Tamam, yol üzeri. Aynen. Ne halledip kompleye geçer. Cemaat gezer.
Bugün ne yemek yapacaksın?
Bugün e, patates kızartacağız. Mercimek çorbası yapacağız. Olur mu?
Çok şükür inşallah. Yarın evin eşyalarını da çıkartırız. Devam ederiz inşallah.
Hayat devam ediyor.
Biz hayat
Yollar asfalt olduktan sonra Konya olarak Hatay'daki çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Şu anda konteyner kentimizin birinci etabındayız. Konya Büyükşehir Belediyesi, Meram Karatay Selçuklu Belediyelerimiz, Konya Ticaret Odası, Sanayi Odası ve Borsa olarak yapmış olduğumuz konteyner kentimizde dört yüz kırk iki konteynerimiz bulunuyor. Şu an itibariyle altyapı tamam, çalışmalarını tamamlandık. Birinci etabın ilk etabında vatandaşlarımız yerleşti. Burada da dört yüz kırk iki ailemizi barındırmış olacağız. Konteyner kentimizde ayrıca sosyal amaçlar için sağlık kabini, güvenlik binası, çocuk oyun alanları, mescidi, camisiyle birlikte Konya'ya yakışır bir alan inşa ettik. Hatay'ın yaralarını sarmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ben emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Tüm Konyalılardan Allah razı olsun. Onların emekleriyle burada Hataylı kardeşlerimizin yaralarını sarıyoruz.
Bizim için hazırlamış Konya Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bu arada. Ee, çok güzel her şey var içinde, eşya olarak bizi düşünmüşler. Hiçbir şey yanımıza almadan da gelsek yaşanacak şekilde içerisinde her türlü e, eşya mevcut şu an. Yani mutluyuz, daha güvende hissediyoruz kendimizi bu şekilde. Ee, teşekkür ediyoruz onlara. Çok sağ olsunlar. Ee, çocuklarımız yanımızda çok şükür. Ee, park yapmışlar bizim için, çocuklar için. Ee, iyi yani her şey burası daha çadıra göre güvenli, rahat. Yani şu an biz e, çocuklarımla birlikte beş kişiyiz toplamda. Öncekine göre, ilk günlere göre daha daha iyiyiz şu an.
Altıncı sınıfa gidiyorum. on iki yaşına gireceğim. Burada parkta arkadaşlarımla oyna- oynamaktan çok zevk alıyorum. Ee, her vak- boş vakit bulduğumda parka gidiyorum. Arkadaşlarımla oynamak benim için eğlenceli oluyor.
altı Şubat'ta meydana gelen depremde biz her şeyimizi kaybettik. Ama Konya Belediyesi'nin yapmış olduğu bu konteynerlere sığındık. Çok şükür halimize, hamdolsun. Sonuçta buraya bir, bize bir kapı açıldı. En azından soğukta değiliz, dışarıda değiliz. Çok şükür yatacak yerimiz var, sıcak bir odamız var. Buna da şükrediyoruz. Büyükşehir Belediyesi, Konya Büyükşehir Belediyesi elinden geleni yapmış. Yataklarımız var, masamız var, buzdolabı vermişler. İşte yemek yapacak imkan var. Sıcak su imkanı sağlamışlar. Çok şükür halimize.
Biz de memleketimizde olmaktan memnunuz. Tabii ki kötü şeyler yaşadık. Ama en azından Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bize bunu imkan sağladığı için biz de çok memnunuz. Kafamızı sokacağımız bir yerimiz var, yatağımız var. Yemek de çıkıyor buradan. Sağ olsunlar yemek de yapıyorlar. Gidip oradan iftar yemeğimizi de alıyoruz, yiyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok şu an çok şükür. Her gün su ihtiyacımızı, ne gıda ihtiyacımız varsa onlar da veriyorlar. Çanak, çömlek her türlü ihtiyacımızı karşıladılar sağ olsunlar. Memnunuz. Allah razı olsun onlardan. Devletimizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
on on beş gün buradaydım zaten depremde. Ondan sonra e, Batman'a gittim. Batman'da bir, bir hafta kaldım. Ondan sonra Konya'da e, kucak açtılar. Bir hafta on gün kaldım. Daha sonra konteyner çıkınca buraya geldim. Bir ev olaraktan bütün ihtiyaçlarımızı karşılaş, e, karşılanmış yani. Ne istersem hepsinden az da olsa hepsi var yani. Bütün eşyayı bırakmışlar buraya. Yemek takımı vardı, tencere takımı var, tava var, çaydanlıklar var, kullanabileceğim çay bardaklar, su bardağım, e, ocaklarım, e, kettle, süzgecim, e, kaşıklarım, buzdolabım, bütün ihtiyaçlarımı vermişler. Genel olaraktan kanepelerim, yataklarım, battaniyelerim, çarşaflarım hepsini vermişler. Bu arada da Konya halkına, bütün vatandaşlarına, bize bütün el uzatanlara hepsine Allah razı olsun diyorum. Büyük Belediye, e, şehir belediyesine de, onun e, bütün vatandaşlarına, e, yüreğine, eline, koluna sağlık diyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. El uzattıkları için, bize bu depremzede de yarım bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Evimden bir inne alamadım yani bir elbise alamadım, bir gömlek alamadım. Çok şükür yani başımızı sokacak bir yerimiz oldu. Biz çünkü şu an beş kişiyiz. Allah razı olsun Konya Belediyesi'nden bize burayı sundu. Çok şükür içlerinde malzemeleri var. Her türlü ihtiyacımızı giderecek ma- malzemelerimiz var. Ha bu zaman geçecek. Zamanla evimiz de olacak. Yani Antakya'mızı geri e, düzelteceğiz. Ayakta kalacağız yani. İnşallah yani. Yani terk edemezsiniz memleketinizi. Yani karın her yerde doyar. Allah bu acıları bir daha göstermesin yani.